Yeni videoyla herkese merhaba. Şimdi Small Karavan'dayız.
Evet.
Yanımızda Bilal var. Bilal, kendine bir tanıt kısaca.
Abi eski videolarda da söylediğim gibi B&B karavan olarak başlamıştık. Şeylere, yorumlara biraz dikkat ettik. Bibine diyen yazan oldu. Bize de hoş gelmedi. İsmini Small olarak değiştirdik karavan firmasını. Şimdi geçen hafta tanıtımını yaptığımız, daha doğrusu için hani boşken göstereceğimiz karavanı bitirdik. Teslim edeceğiz abi de burada zaten müşterimiz. Şu karavandaki özellik abi, şasemiz gene Knott marka. Zaten Alko'yu biliyorsunuz geçti gibi. Knott marka kullandık. 3 milim galvaniz destek ayaklarımız vesaire. Tüplüğümüz şöyle açayım ben tüplüğümüz. Webasto'nun yakıt tankı. Webasto aktif halde şu anda. Gayet geniş kullanılabilir bir tüplük yaptık. Şu an fitilleri biraz geç. Dışını dersek dışı kompozit zaten ürünün, hani uygun fiyatlı vereceğiz, indirimli fiyattan sunacağız dediğimiz için. Ona rağmen gene şeydir, camları pistonlu kullandık hepsini. Ranzalara kadar hepsi pistonlu camlar. Güneşliklerimiz güneş yansıtıcı özelliğine sahip. Ona keza sinekliğimiz zaten standart her karavanda olan sinekliklerimiz var. Dışında çok da fazla böyle şey yapmadık, hani estetiğe önem verdik. Zaten sağlamlık, su almama testi falan yapıldı. Onları da paylaşabiliriz. Dışarıda yine 12 volt aydınlatma kullandık. Çift panel var aracımızda. Çift güneş paneli, Webasto'su vesairesi her şey dahil. Lastiklerimizi müşterimiz özel olarak yüksek tabanlı istedi. Arazide kullanacağı için Bridgestone özelliğinde istedi. Bridgestone taktık lastikleri. Oradan dönersek kapımıza camlı kapı yaptık. Dışarıdan biri kapıyı çalınca kapalıyken açıp görsün öyle açsın diye buraya bir perdelik sistemi yaptık. Burada çöplüğümüz var. Burada filelerimiz var. Ağımız. Arkada kapı tutamağımız var zaten. Hani çarpıp durmasın açıkken kampta vesaire. Ona keza bu tarafta stopları daha kullanışlı, daha rahat, hani tamiri olsun diye bu stopları kullandık. Bu tarafta dış duş ve su alma, dışarıdan su alma gibi şeylerimizi taktık. Aksesuarlarımızı, dış duşumuz burada. Şöyle göstereyim. Şeyi kapattı, hidroforu. Şuradan da şey alıyoruz. Dışarıdan su alma özelliğimiz var burada da. Buzdolabı menfezi havalandırmak için. Yukarıda banyo için menfez bıraktık. O da havalandırmak için.
Bu tarafta da pistonlu camlarımız var. Onlar da ayrı. Ona keza pistonlu. Karavanı genel olarak böyle etrafını dönersek dodiklerimiz yani standart demeyeyim de daha böyle şık dodikler, fitillerimiz, kenar fitillerimiz sağlıklı olsun diye daha iyisini yaptık. Ondan sonra ön cam sabit istedik zaten. Sabit cam istedi müşterimiz. Bunu tabii ekstra olarak açılır vesaire de yapabiliyoruz bu camı. Ondan sonra dışarıda 220 girişimiz minimal, hani koca şeyler kullanıyor. Onu biz ufalttık bayağı bir 220 girişimizi. Böyle dışarıdan şimdi şarj ediyoruz karavanımızı. Birazdan yola çıkacak. Şarjı vesaire sağlam olsun. Tanıtımını yaptık. Kendisine tanıttık karavanı. Zaten müşterimize gösterdik bütün özelliklerini.
Bu arada beyefendi de Kayseri'den gelmiş.
Evet.
Bu araçla çekecek hemen. Bakın 38 plaka olduğunu da burada yine canlı canlı söyleyelim. Evet Bilal, şimdi herhalde dışarıda anlatacağım.
Evet. Lambiri, içinin lambirisini biz tabii şeye bıraktık, Orhan abimize bıraktık. Onda da modellerimiz var, serti vesairesi, bir sürü lambiri seçeneği var. Onları kendileri zaten renklerine kadar, kumaş renklerine kadar, ahşabın rengine kadar kendi alacak olan müşteri karar veriyor.
İstersen şunu da ekle bence. Güneş panelleri var ama bu standart paket, full paket artık bundan sonra.
Full paket. Bu full.
Bu verdiğin müşteriye verdiğin özel yapım değil.
Yani yok, full paketi bizden.
Herkese aynı standartta, bu standartta vereceksin.
Herkesin aynı kalitede verilecek.
Yine güneş panellerinden de istersen.
Güneş panelleri aynı çift olacak. 205'lik monokristal güneş panelleri var iki tane üzerinde. Şöyle içeri geçersek, içeride komple zaten dediğim gibi şey kullanmadık. MDF veya sunta kullanmadık. Geneli yani ranza altına kadar kavak kontra kullandık. Hafif olsun diye. Çünkü 756 diye satılan karavanların çoğu 1000 kilonun üstünde oluyor. Bizim Kantar'da falan da 750 kilonun altında çıktı. Ona keza yani dışarıda tanıtabilecek çok fazla bir şey kalmadı. Bir içine isterseniz bakalım içi nasıl. Masasını koymadık içeri şimdi çekimde tanıtım yaparken geniş geniş tanıtalım diye. İçeri girer girmez abi şöyle SMALL karavan karşılıyor sizi. Sağ tarafımızda içerideyken ranzalarımız var. Kavak kontra dediğim gibi altına kadar, yatak altlarına kadar kavak kontra yapıldı. Camlar dediğim gibi pistonlu, sineklikli, güneşlikli ranza başlıkları da ona keza. Bir kontrol panelinden ziyade buraya şey kullandık, hani düğmeli, insanlara kolay olsun diye açma kapama, hidrofor vesaire açma kapama hepsi buradan yapılıyor. Prizimiz var. Bu 220 gene çakmaklıklı çift gözlü tüpümüz var. Ocağımız. Ona keza evyemiz. Döşemeleri zaten müşterimiz seçti. İçerideki sineklerin oval olmasına dikkat ettik. Oval kullandık sinekleri vesaire. Dolaplarımız hepsi bas şekli. Bas şey kullanarak aç kapa sistemi. Şöyle göstereyim istersen.
Bütün ürünlerde kavak kontrplak olduğunu da
Yani bas çek aynı. Kontraplak, kavak her tarafına kadar kavak kontra. Altlarda orası zaten kör noktalarımız, onları yani şu alanı saklama kabı gibi bir şey, saklama alanı gibi bir şey yapıyoruz burayı. Buralarda yine dolaplarımız var. Çekmecemiz. Hepsi kavak kontra. Yani altına kadar Dakota falan kullanmadık.
şu köşelere baktım mesela.
Hepsi kavak kontra.
Ne güzel yuvarlamışsın burayı.
Ovallik iyi abi çünkü sağını solunu çarparlar. Çünkü küçük bir alan. Yürürken dikkatsizlik bir tarafını çizdirmesin. Diğer tarafı oval kullandık içeride. Döşemeyi dediğim gibi müşterimiz seçti. Şunlardan biliyorsunuz çok basit şeyler ama güzellik katıyor, insana kolaylık katıyor bunlar. Hem 220 ile zaten karavan da 220 üretebiliyor. Televizyon alanımız, buzdolabımız 220. Genelde şantiyede kullanacakları için 220 yaptık buzdolabında aktif. Ayrıca buna Webasto da taktık. O fiyata dahil olarak şimdi müşterilerimize dedik ya full karavan vereceğiz. Webastosunu taktık. Kontrol panelimiz var. Cihazların hepsini bir tarafa topladım. Koltuk altlarını rahat rahat kullansın diye. Burası ayrıyeten 2 kişi 3 kişilik rahat bir yatak alanı elde ettik buradan da. Döşemelerimiz gene şey geçirmeyen, hani leke tutmayan, döküldüğü zaman hemen silerse leke tutmayan kumaştan yaptık. <clears throat>
Tabii altında da saklama alanlarını da yani fazla eşyalarımızı nereye koyalım diye düşünebilirler.
Tabii altımızda saklama alanlarımız var. Şöyle küçük şeylerle şuradan kaldırmak için göstereyim isterseniz size. Şöyle geniş bir alanımız var burada da. Ona keza her şeyi daha
Yine burada istersen kullandığın akülerden de bahsedebilirsin. Eğer sistem bu taraftaysa.
Lexon kullandık. Açalım isterseniz sistemi de gösterelim.
Tabii tabii görsünler. Müşteriler görsünler. Çünkü standart bunu kullanacaksın.
Yani standartlarda bu olacak.
Tüm karavanlarda.
Ayrıyeten altlarını hepsinin cırt yaptık. Hani kayıyor genelde bu kabağın üzerinde.
Ve bir şey daha söyleyeyim mi? Biraz bak normal standart karavanlara göre biraz kalın kullanmışsın. Bu da iyi bir avantaj olmuş.
Aynen kalın. 28 dasinde kullanıyoruz süngeri. Çünkü şeydir, 30 dasinde çok sert oluyor abi. İnanılmaz sert bir döşek elde ediyoruz ama 30 isteyenlere yine 30 dasinde kullanabiliyoruz. Buradan şöyle kaldırdığımız zaman Apex akümüz var 200'lük. İnverterimiz var. Lexon Smart. İnverterin içinde MPPT var. Ama biz gene de yanına bir MPPT, 30'luk bir MPPT taktık. Sistem akıllı sistem zaten. Herhangi bir fiş sök tak yapmasına gerek yok. Dışarıdan 220 alırken vesaire. Yani invertörü kullanmadığı zaman bir düğmesi var. Kaçak akım rolemiz var orada. Sigortalarımız var. Herhangi bir kaçak durumunda kendini devreye alsın diye, bir zarar vermesin diye mala. Burada Webastomuz var. Tekrardan paket şeyleri falan. Hepsini bir araya toplu bıraktım ki bu altları rahat rahat kullansınlar diye. Dediğim gibi buraların hepsine cırt yaptık altlarını. Oturduğu zaman çünkü insanlar bu karavanda biliyorsun abi kayma oluyor, şey oluyor. Onların önüne geçmek için şöyle bir şey yaptık.
Hani yatak yapması da 5 dakika sürüyor. Kaldırması da 5 dakika sürüyor. Kolay kullanışlı bir şey oldu. Müşterilerimize zaten söylemiştik daha önce bu karavanı bir haftaya kadar tanıtacağız diye. Bir haftada bitirdik. Alnımızın akıyla çıktık. Banyoya geçersek abi. Şöyle bir kolumuz var. Açıyoruz. Burada portatif tuvaletimiz. Ayrıyeten duş için bıraktığımız hem duş hem şey.
Tuvaletleri de veriyorsun değil mi?
Tuvaletler de veriyor.
Gördüğümüz her şey fiyata dahil.
Dolu dolu abi. Burada gördüğün her şey dahil.
Fiyata dahil.
İçeride burada da ona keza kavak kontra. Geneli kavak kontra. Çünkü hiçbir şekilde burada MDF ya da sunta bir şey kullanılmadı. Full kavak kontra.
Bu arada tabii çok bilgisi olmayanlar için tekrar edelim. Kavak kontrfilo ile MDF'nin farkını istersen biraz bahset Bilal.
Çok fark var.
Ona göre ne farkı var diyenler olacaktır belki.
Çok fark var arada. Yani şöyle diyeyim.
Hem hafiflik bakımından hem dayanıklılık bakımından.
Marin kontra uzun süre su içinde kalsa bile şişme veya kabını atma, hepsi kaplı bunların ayrıyeten. Yani ham kavak kontra değil, hepsinin üzeri kaplı kavak kontralarını yaptık. Uzun süre yani neme marin olarak geçtiği için teknelerde vesaire bunlar kullanılıyor. Ömrü MDF'ye göre, Sunta'ya göre çok çok daha iyi. Bir de hafiflik olarak hafif bir malzeme, ağır bir malzeme değil. Çünkü 750'nin altını düşünüyorsanız MDF'den imkansız bir şey o. Yani MDF yapıp da 750 kilo altı yaptım diyen adam yalan söyler. Burada gramajları bile hesaplamak zorundasınız. Hani akünün ağırlığı, Webasto'nun, şunun bunun doldurdukça ağırlaşıyor çünkü karavanımız. Tabii 750 artı bir 10 daha veriyorlar ama biz 680'lerde falan bıraktık kiloyu. Hani 750'nin üstüne çıkaramaz. İmkansız zaten çıkmaz bu sistemle. Ya güzel bir karavan yaptık. Şimdi müşterimiz de burada. Teslim edeceğiz Allah'ın izniyle.
Tabii bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu 4 kişilik bir karavan.
Aynen.
Müşteri geldi dedi ki abi herhalde sen 4 kişilik yapıyorsun. Ama ben 2 kişilik istiyorum dediğin zaman yine o esnekliği sağlayabiliyor musun?
Tabii şeydir. Misal veriyorum, bazı müşterilerimiz ranza istemiyor. Hani arkaya ya da ranzayı farklı isterse burada herhangi bir ekstra çıkarmamak adına iki tane buraya oturma grubu yapıp üstteki ranzayı açılır kapanır yapıp burayı da aynen oturma grubu yapıp şurayı isterse sabit yatak yapabiliriz.
Katlamalı, evet.
İstersek bu tarafa, istersek o tarafa. Yani içerideki projeyi biz zaten 5-6 tane proje sunuyoruz kendilerine. Hangisi hoşlarına giderse, hangisini isterlerse biz onu uyguluyoruz. Dediğim gibi tamamen müşteri aslında yapıyor karavanını. Biz sadece ustalığını yapıyoruz. Zaten baştan sona sen de şahit olmuşsundur. Bütün işini de kendimiz yaptık. Hani her şeyin hayırlısı, biz iyi bir şey çıkardık. Sözümüzde durduk en azından.
Eline sağlık. Güzel bir karavan ortaya çıkartmışsın Bilal.
Teşekkür ederiz.
Bir de bu arada bu yataklar kaç kilo taşıyor onu da soruyorlar bazen videolarda.
Aynen. Yataklar bizim Ayhan Alanlı var. Telefonla istersen arayalım, görüntülü konuşturalım.
Tabii istersen videoya bağlayabiliriz tabii ki.
Ayhan kendi de çıktı üzerinde şey yaptı hani.
Tabii ki videoya bağlayabiliriz.
Telefonu isteyeyim ben arkadaştan.
Tamam.
Hemen bir görüntülü Ayhan'a da yapalım. Çünkü bütün elektrik sistemlerini bizim biliyorsunuz karavan doktorumuz Ayhan Alanlı var. Alanlı sağ olsun.
Onu da zaten benim videomu takip edenler, benim videoma aşina olanlar Ayhan Alanlı'yı tanıyacaklardır.
<laughs> Aynen. Ayhan'ı da hemen arayalım.
Görüntülü olarak Ayhan'ı da arayalım.
Şimdi hemen müsaitse onu da yayına bağlamak isteriz hemen.
Tabii. Ayhan'ın da engin tecrübelerinden faydalandık.
Canlı canlı.
Kendisi zaten hani karavan adına konuşayım, Nirvana bir arkadaşımız.
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız o da.
Tabii aynen. Hem bizim kampçı arkadaşımız hem normal arkadaşımız aynen.
Bu arada bizim de komşumuz tabii aynı zamanda. Burası arkadaşlar sadece karavan imal etmiyor. Karavan park olarak da hizmet ediyor. Burada hem istediğiniz zaman karavan yaptırabilip yine burada kalma imkanınız da mevcut.
Aynen öyle.
Aynı zamanda diyelim konaklama imkanı da sunan bir yer burası.
Konaklama vesaire hepsinde.
SMALL Karavan diye. Şimdi hem yeni karavan hem yeni bir markayla Bilal bu şekilde bir hızlı bir giriş yaptın diyorum Bilal. Eline sağlık.
İnşallah daha iyileri olacak yani. Gün geçtikçe tabii daha iyi şeyler çıkıyor.
Bir de tabii bu kanala özel ondan da bahset istersen.
Dışarıda biliyorsun
Bizim kanalımıza özel ilk 10 müşteriye full paket, her şey dahil.
biz dediğimiz gibi full paket şimdi şey yapmadık. Müşteriler arasında ayrı gayrı yapmadık. İlk 10 müşterimiz abi. 10 müşterimize 249 binden bu şekilde bir karavan satma hedefimiz var ilk 10 müşteriye. Tabii buradaki artık şanslı olanlar tabii bu gördüğünüz sistem.
Webastosu, buzdolabı, aküleri, güneş panelleri hepsi dahil olmak üzere
Gördüğünüz şekilde aynen. Gördüğünüz her şey dahil olmak üzere.
bizim kanalımıza özel 249 bin lira arkadaşlar.
Sizin kanala özel 249 bin liraya
Bilginiz olsun.
satış fiyatı belirledik.
Böyle kavak kontrplak olan bir karavan, böyle bir fiyat, full artı full. Bakın sinekliğine, güneşliğine, işte buradaki kapı giydirmesine kadar her şey içinde.
Her şey aksesuarına vesairesine kadar her şey dahil. Fiyatımız böyle. Ayağını da yolda yakaladık bu arada abi.
Ayhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Şu an yayındayız Ayhan Bey, merhaba. Nasılsınız? Karavan doktoru, namı değer karavan doktoru Ayhan Alanlı. Yani Ayhan'ı böyle gün içerisinde çok yakalayamazsınız çünkü sürekli bir yerlerde bir yerlere iş yapıyor. Sürekli bir aktif telaş içinde. Kıstırdık, yakaladık.
<laughs> Aynen öyle.
Ayhan'cığım karavanı tanıttık şimdi.
Anlamadım ki.
Şimdi bir dakika Ayhan'cığım, şöyle yapalım. Mikrofonu uzatacağım ben şimdi yanına.
Bana.
Şimdi karavanı tanıttık.
Sen çekimde misin?
Ayhan, duyuyor musun beni?
Ben duyuyorum da sen çekimde misin şu anda?
Çekimdeyim aynen.
Çekimdeyiz abi, çekimde.
Çekimdeyim. Sana sürpriz yapmak istedik.
O insan biz böyle iyi de söylesene önce bir çekimde olduğunu anlamadım.
<laughs> Biliyorsun bizim çekimlerimiz genelde doğaçlama oluyor kardeşim.
Doğaçlama.
Biz söylemiyoruz böyle. Baskın yapıyoruz genelde.
Sen hep onu, o sistemi hep sen benden öğrendin. Biliyorsun değil mi baskınları?
<laughs> Aynen aynen. Evet. Şimdi şey diyeceğim sana Ayhan. Şimdi karavan hakkında senin de fikirlerini almak istiyoruz. Bilal biraz bahsetti ama senin de fikirlerini alalım kısaca.
Bilal'in yaptığı karavandan bahsediyorsun değil mi ben?
Evet evet, aynen.
Ha, şöyle Ayhan, açıkçası onun elektriğini de ben yaptım. Şöyle içerisini bayağı bir inceleme fırsatı da buldum. Aracın içini komple güzel bir şekilde kaplı. Bende'nin 12 milim kavak kontrasını kullanmış. En çok hoşuma giden kısım o, biliyorsun. Bazı modellerde kavak kontra kullanmadıkları için 750'nin üzerinde çıkıyor araçlar. Bu aracı da şu anda tartıya çıkarttı mı bilmiyorum ama ben tahmin ediyorum 750'nin altında olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 12 milim kavak kontra kullanması da çok güzel.
Çıkardık 680.
İşçiliğini çok beğendim. Güzel.
680 civarı dedi Bilal.
Vallahi çok güzel, başarılı. Ellerine sağlık. İnanılmaz derecede güzel olmuş. Beğendim yani. Hani şey falan, o etiketleri olsun, dış camların oturma şekli olsun. Gittiğimde bir ara su testi yapıyorlardı. Baya baya su falan tuttular. O da hoşuma gitti. Yani hani ilgilenmeleri, bu da güzel bir şey. Bu vizyon meselesi biliyorsun. Yani girip de adam bana ne diyebilir, su tutmayabilir. Ama adam aslanlar gibi baktım o şakır şakır suyla <laughs> yıkıyorlardı karavanı. Hatta gördüm orada.
Ayhan, şundan da bahsetmek lazım.
Hoşuma gitti yani.
Ayhancığım, 249 bin lira bu kanala özel fiyat verdi Bilal, her şey dahil. İlk 10 müşteriye 249 bin lira.
Bize yani bizi izleyenlerden bir indirim yapmayacak mı yani?
İşte 249 bin lira her şey dahil indirim yaptı ilk 10 müşteriye.
Ha, İlk 10 müşteri ama her şey dahil.
Her şey dahil tabii. Bütün her şey dahil.
Full abi, Webastos'una kadar her şey dahil.
Yani güneş, Webasto,
Aklına gelen her şey kardeşim. 249 bin lira.
tent, hepsi dahil.
Hepsi dahil aynen.
Valla bence iyi, iyi yani.
Evet.
249'a iyi. Rakam, yani kavak kontrol olması zaten mükemmel. Ya bugün MDF yapmaya kalksan, sunta yapmaya kalksan, bugün malzeme sadece 7-8 bin lira.
Ayhancığım.
Ama girip de kavak yapmaya kalksan 30-35 bin liradan aşağı sadece malzemesini çıkamıyorsun.
Evet.
Fark o yani, anladın mı? O 249'a kavakla çıkması da çok enteresan bir konu. Manidar olmuş yani.
Yani mutlaka buraya müşterileri bekliyoruz. Gelsinler, yerinde görsünler. Bu karavanı görsünler.
Vallahi bence de görsünler. Yani hatta bir profesyonel çekimini falan yapın da izlesin görsünler yani.
Zaten şu an çekimi yaptık. YouTube'a atacağız. <laughs> Sana da sürpriz oldu.
He.
Biliyorum çok vaktin olmuyor. Yoldasın, sürekli bir yerlere gidiyorsun.
Yok yok, sorun yok, sorun yok. Ama ben çok beğendim. Bak bunu gerçekten canen söylüyorum. İşçilik falan 10 numara.
Kardeşim teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Keşke yanınızda olsaydım.
Valla biz de gözlerimiz aradı ama dediğin gibi yoğun olduğun için artık başka zaman denk geleceğiz Ayhan.
İnşallah, inşallah ya.
Kendine çok iyi bak.
Ya Allah yolunu açık etsin. Vallahi çok beğendim. Kazası belasız. Güzel, başarılı bir ürün çıkmış. Beğendim yani, açık söyleyeyim.
Kardeşim kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Bakın. Bilal görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Hayırlı işler.
Teşekkürler. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Allah
Hayırlı yolculukların olsun. Sağ olasın abi. Kolay gelsin.
Evet, Ayhan'la da canlı canlı yayına bağlanmış olduk. Evet, şimdi videonun sonuna geldik. Karavanını tanıttık. Müşterimize teslimatı birazdan yapılacak. Şimdi ekibi tanıyalım istersen Bilal.
Abi şöyle söyleyeyim. Ekibimizin burada olan parçaları birer birer tanıştırayım sizi. İbrahim Usta bizim demirci ustamız. Hasan amca bizim çorbacımız, biliyorsunuz daha önceki videodan. Çorba, çay işleri ondan sorulur. Ali abi teknik servisimiz. Bütün teknik işleri falan sağ olsun ondan geçiyor. Mustafa abi joker eleman, müdürümüz diyelim ona da. <laughs> Kısaca böyle bir küçük bir ekibiz, küçük bir aileyiz. Dediğimiz gibi hani karavan satmak değil, gelip çayımızı kahvemizi içebilirler. İsterlerse Hasan abiden çorba içebilirler.
Çorbası 10 numaraydı.
Aynen.
Geçen mercimek çorbası yapmıştı. Harika. Ellerine sağlık abi. Müthiş mercimek çorba. Bayıldık yani. Devamını bekliyoruz bu arada.
Aynen. Dediğimiz gibi sözümüzde duracağız. İlk 10 müşterimize verdiğimiz fiyatı geçerlidir. Dışarıdaki ürünün fiyatı farklıdır. Onu karıştırmazlar, unutmasınlar daha doğrusu. Biz her zaman işimiz bu zaten. Bekleriz.
Ekibe teşekkür ediyorum ben de. Böyle güzel bir karavanı çıkardığı için.
Biraz elinize acil tutun, acele edin, ilk ona girin.
Teşekkür ederiz.
Değil mi?
İlk on aynen.
Yani.
Evet.
<laughs> İlk onda bekleriz.
O zaman görüşmek üzere diyelim.
<laughs> Teşekkürler. Görüşmek üzere.